Herkese selamlar. Biliyorsunuz Amerika'daki ilk arabamı aldım. Bugün sizlerle beraber hem o arabayı inceleyeceğiz hem de Amerika'daki araba fiyatlarını konuşuyor olacağız. Ama bu videoda elimden geldiğince işte şu kadar saat çalıştım, bu arabayı aldım, şu kadar saat çalışmayla bu arabayı alabilirsiniz gibi şeyler söylememeye çalışacağım. O zaman lafı uzatmayalım, hızlı bir şekilde konumuza giriş yapalım. Öncelikle biliyorsunuz ki Amerika'da araba fiyatları oldukça uygun. Yani diğer ülkelere göre uygun diyebiliriz. Tabii ki en uygun ülke mi derseniz değil. Ama bu konuyla alakalı sanırım Finlandiya'ydı en uygun ülke araba fiyatlarının olduğu. Ama şu an tam emin değilim. Tabii ki araba fiyatları Türkiye'ye göre oldukça uygun. Bugün sizlerle beraber hem araba fiyatlarını konuşalım istiyorum. Hem de yeni arabanın, sıfır arabanın üretilememesinden kaynaklı ya da üretimin durdurulmasından kaynaklı ister istemez bütün piyasalarda olduğu gibi, bütün ülkelerde olduğu gibi araba fiyatları arttı. Tabii ki ülkemizdeki döviz kurundan ve diğer durumlardan dolayı arttığı kadar artmadı ama yine de bu arabayı da ben oldukça, geçen seneye göre oldukça pahalıya aldım. Onu diyebilirim ama genel olarak araba fiyatları yine uygun. Peki bir araba almak istiyorsunuz. Amerika'da ikinci el veya sıfır araba almak istiyorsunuz. İkinci elde fiyatlar ne? Sıfırda fiyatlar ne? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi ikinci el araba fiyatlarına bakacak olursak ikinci elde temiz, böyle biraz kullanılabilir, motoru iyi olsun, mile'ı düşük olsun dediğiniz arabaların minimum fiyatı 5000-6000 dolar civarında ki 5000-6000 dolara da çok temiz araba bulamayabilirsiniz. Bu noktada maalesef böyle bir sıkıntı var. Geçen senelerde 3000-4000 dolar bantlarında çok güzel arabalar bulunabiliyordu. Toyota Prius gibi ciddi az yakan ve gerçekten ekonomi dostu arabalar rahatlıkla alınabiliyordu. Fakat Toyota Prius gibi arabalar bile şu an için 8000-9000 dolar bandına yaklaştı. Bu yüzden de maalesef sıfır araba almak ya da ikinci el araba almak Amerika'da biraz daha zorlaştı diyebilirim. Özellikle sıfır araba almak istediğinizde birçok seçenek var aslında. Lease, finance gibi taksit taksit ödeyebileceğiniz seçenekler var. Fakat şu an sıfır araba piyasada yok. O yüzden de araba almak Amerika'da da zorlaştı diyebilirim. Peki araba fiyatlarında Honda, Toyota vesaire gibi markalarda araba fiyatları bandını söylemek gerekirse dediğim gibi minimum 7-8 bini gözden çıkarmak lazım ya da işte 5000-6000 dolar civarında ikinci el temiz bir araba bulabilirsiniz ama ondan altında maalesef 150 bin mile'da, 160 bin mile'da belki de çok kullanılmış, çok eski, Uber yapılmış arabalar bulmak kalıyor artık.
Bu durumda da biraz daha fiyatlar yükseldi diyebiliriz. Ki ben bu arabayı nereden aldım, nasıl aldım, bunları anlatmak istiyorum. Facebook Marketplace'te araştırıyordum. Toyota ve Honda modellere bakıyordum daha çok. Çünkü Toyota ve Honda Japon arabası olduğu için daha uzun süre kullanılabilir söylentisi vardı. Çevremdeki insanlar da bunu öneriyordu. Fakat ben böyle istediğim bir modeli bulamamıştım. Coupe modeller bakıyordum. İstediğim modeli çok da bulamadım. Sonrasında birkaç Mini Cooper bakayım dedim. Mini Cooper fiyatlarına bakarken hem fiyatları uygun geldi, hem de temiz, düşük mile'da bir araba bulabilir miyim diye araştırıyordum. Facebook Marketplace'ten bir dealer'la buluştuk. Sonrasında o adamın arabasını beğendiğim için hemen mesaj attım. Mesaj attıktan sonra ofisine gittik. Ofisinde arabayı baktık ve arabayı beğendim. Bu noktadan sonra zaten işlemler başlıyor. İşlemler başlarken ben hem fiyatı hem işlemleri detaylarıyla anlatacağım size. Ne kadar ödeme yapıyorsunuz, ne kadar tax ödüyorsunuz, ne kadar arabanın plakasına para ödüyorsunuz veya diğer şeyleri ne kadar ödüyorsunuz. Bunların detaylarını anlatacağım. Ama onu anlatmadan önce kısacası Amerika'da bir araba almak istiyorsanız Carfax'a bakabilirsiniz, Cars.com'a bakabilirsiniz. Farklı farklı web siteleri var. Bu web siteleri ve mobil uygulamalardan kolaylıkla araba bulabilirsiniz. Facebook Marketplace'te ikinci el araba bulmak için oldukça uygun bir platform diyebilirim. Şimdi bu araba 2007 model bir araba. Aslında Amerika şartlarına göre oldukça eski sayılabilecek bir araba ama ben mile'ından dolayı bu arabayı tercih ettim. Çünkü 80 bin mile'daydı ve oldukça az kullanılmış ve oldukça da temiz kullanılmış. Bu arabanın fiyatı normalde Facebook Marketplace'te 6500 dolardı. Fakat biz oturduk, pazarlık yaptık. Biliyorsunuz Türklerde eksik olmaz, mutlaka bir pazarlık yapılır. İnmeyecekse de yapılır. 6500'den 6000 dolara çekmeye çalıştık. 6000 dolarda da en son el sıkıştık. Ve sonrasında benim title, registration gibi masraflarım oldu. Title, registration gibi masraflar aslında 100-200 dolarlık belge masrafları oldu. Ama buna ek olarak en önemli nokta 6000 doların bir de vergisi var. 6000 dolarlık bir arabanın vergisi yaklaşık 500 dolar kadar çıkıyor ve 6500 dolara da arabayı tamamlamış oluyorsunuz. Title, registration gibi masraflarla da 6800 dolara tamamen araba geldi. Arabada genel olarak gördüğünüz gibi herhangi bir çizik vesaire gibi sıkıntı yok. Hatta ben kısa süre önce şurayı çizdim. Ben mi vurdum ya da başkası mı sürttü bilmiyorum orayı. Ama nazar diyelim, öyle geçiştirelim. Arabanın üstünde çift sunroof var. İkisi de açılabiliyor tamamen. Ve buna ek olarak araba zaten çift kişilik. Arkada bir koltuk daha var ama o koltuk oldukça küçük. Gördüğünüz gibi orası sadece böyle eşyalarımı attığım bir yer diyebilirim. Şimdi arabanın iç detaylarına bakalım istiyorum. Arabayı açtığımızda tatlı bir direksiyon ve göstergeler karşımıza çıkıyor. Anahtar şu şekilde.
Ve arabamız çalıştı. Şu an gördüğünüz gibi burada bir gösterge, burada bir gösterge. Hem radyonun da ve AUX girişlerindeki müzik şeylerinin, detaylarının olduğu yer. Şurada klimalar var. Şunlar hepsi klima. Ve aynı şekilde burada da bizim hem camları açıp kapayabildiğimiz, hem koltuk ısıtmayı çalıştırabildiğimiz, hem de yukarıda sunroof'u, ışıkları ayarladığımız bölge var. Yani arabanın içi küçük biraz ama keyifli bir araba diyebilirim. Geniş açıyla da göstermek gerekirse geniş açıda biraz büyük duruyor ama arabanın içine bindiğinizde oldukça küçük diyebilirim. Şöyle sunroof'umuz var ve arka tarafta da bir sunroof daha var. Bu noktada araba otomatik vites, bildiğiniz üzere zaten. Burada oldukça keyifli bir otomatik vitesi var. Şuradan arabanın kilidini açıyorsunuz ve diğer detaylar. Şurada klima var. Klima ayarları şurası. Şurada spor modu alabiliyorsunuz arabayı ve şurada da radyoyu ayarlayabildiğiniz kısım var. Şimdi arabanın böyle ufak deneyimlerinden bahsedeyim. Öncelikle direksiyon ağırlığı ciddi güzel bir araba. Tesla'dan sonra keyifli gelmese de fena değil. Yani sonuçta ikinci el kendi arabamız. Tesla kiralıktı malum, biliyorsunuz. Ama arabanın güzel yanlarından birisi <laughs> gerçekten mini. Her yere sığıyor. Her yere park edebiliyorsunuz. Park ararken herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz. Ve şey olarak da elektronik aksan olarak da 2007 model olmasına rağmen birçok şey elektrikli. O yüzden avantaj sağlıyor diyebilirim. Şimdi araba aslında güzel bir araba. Çünkü 4 çeker, 1.6 motor var. Kolay kalkıyor, kolay yavaşlıyor. Frenleri de iyi şu anlık. Yani fiyat olarak da iyi olduğu için ben bu arabayı tercih ettim. Genel olarak baktığınız zaman arabayla bir Uber yapma gibi bir durumum olmadığı için de sadece arabayı belli bir noktadan bir noktaya gitmek için kullandığım için de bu araba iyi bir araba. Tabii ki Amerika'da Uber, DoorDash gibi arabalar ya da işte işler düşünüyorsanız bu araba onun arabası değil. Bu arabayla böyle 150 bin mile'dan sonra muhtemelen bu araba sapıtır. O yüzden de dikkat etmenizi öneririm. Yine herhangi bir sorunuz olursa, özellikle arabayı üzerinize alma gibi, Amerika'da araba nasıl üzerinize alınır gibi sorularınız olursa Instagram'dan DM atabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.